Yatağınızın baş kısmının, yani başınızı koyduğunuz kısmın hangi yöne baktığı bile çok önemli. Nasıl yani? Şimdi bizim dünyamızın bir kuzey tarafı var. Kuzey kutbunun olduğu, güney var, doğu var, batı var. Kuzey tarafında dünyanın manyetik kutbu var. Manyetik kuzeyi var. Kuzey kutbunun biraz sağ tarafında kalıyor. Kanada'ya doğru. Orası tüm pusulaların aslında baktığı yer. Yani manyetik olarak her şeyi dünyanın çektiği yer orası. Şimdi yani demiri oraya doğru, metali oraya doğru çekiyor dünya. Çok güçlü bir manyetik kuvvet var çünkü orada. Şimdi sizin bedeninizin içerisinde, kanınızda en yoğun ne var? Kan hücrelerinin içerisinde demir var. Hemoglobin içerisinde demir var. Bedeninizdeki tüm kanın en temel şeylerinden biri demir. Şimdi siz eğer ki gece yattığınızda başınızı koyduğunuz yön kuzey tarafsa, dünyanın manyetik kuzeyi ise yani yattığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Bedeninizdeki kan beyninize doğru çekilmeye başlıyor. Şimdi aynı dolunay zamanında olduğu gibi. Dolunay zamanı niye uyuyamıyoruz? Çünkü sıvılar bedenimizde yukarıya doğru çekiliyor. Başımıza doğru çekiliyor ve sıvı dengemiz bozuluyor. Siz başınızı kuzeye doğru koyup yattığınızda da aynı şey oluyor. Beyninizde çok fazla kan, yani sıvı birikiyor ve bu sıvı hormon dengenizi bozarak uyku kalitenizi negatif etkiliyor. Şimdi bu bilgi çok kadim bilgilerde de var, eski kaynaklarda da geçiyor ve şu anda bilim de aynı şeyi söylüyor. Şimdi baş kuzeye bakmayacak. Şimdi diyeceksiniz ki ben baktım şimdi benim evimde, bakın mesela gidince açın telefonunuzdaki pusulayı. Bakın şöyle başınızı nereye koyuyorsunuz yattığınızda, oraya doğru koyun telefonunuzu. Eğer kuzeye bakıyorsa yatağınızın yönünü değiştirmeniz lazım. İyi ve kaliteli uyku uyumak için. Başka bir yöne çevirmeniz lazım. Şimdi bakalım hangi yönler nasıl çalışıyor. Eğer ki güneye çevirirseniz başınızı, bedeniniz manyetik alana uyumlanıyor. Kan akışı dengeleniyor çünkü güneye çektiğinizde tam tersi. Bakın kuzeyin tam tersi güney. Yani kan ayakları aşağıya doğru çekiliyor. Kan akışı dengeleniyor. Kalp ritmimiz yavaşlıyor, yani dengeleniyor ve daha derin uyku uyuyabiliyoruz. Mümkünse güney. Şimdi mümkün değilse doğu. Doğu tarafta zihinsel olarak açıklık sağlıyor bize. Sezgilerimizi güçlendiriyor. Yenilenme etkisi veriyor ve detoks yönüymüş doğu. Doğuya doğru baktırdığımızda. Daha dingin, daha yaratıcı, ee, oluyormuşuz yani doğuya doğru baktığında yatağımız. Batı. Batıya doğru bakarsa da yatağımız zihin aktivasyonu sağlıyormuş. Zihnimiz hızlanıyor, rüya yoğunluğumuz artıyor ve bazı kişilerde kabus. Eğer çok kabus görüyorsanız mesela yatağınız batıya mı dönük ona bir bakmanız lazım. Batıya dönükse eğer başka yöne, eğer mümkünse güneye çevirmeniz lazım yatağınızı. Bu çok etkili arkadaşlar. Ben ev tutarken bile bir yerde yani veya işte bir otel odasında falan bazen kalacağım yere mesela bakıyorum kuzeye bakıyorsa odamı değiştirmelerini talep ediyorum. Başka yöne bakan veya bir ev kiralayacağım zaman önce yatak yönüne bakıyorum. Hangi yöne bakıyor? Gerçekten çok etkiliyor çünkü uyku kalitesini. Bu önemli arkadaşlar. Buna mutlaka bakmanız lazım. Şimdi diyeceksiniz ki ya yatağımı ben başka yere koyamıyorum odamda. O zaman yavaş yavaş belki bir ev değişikliği veya oda değişikliği düşünmeye başlamanız lazım. İyi uyku uyumak için.